Bu adam gerçekten şanslıydı. Kumarhaneye sadece 5 dolar ile geldi. Kasiyer parasını bozuk paraya çevirdi ve "Şansını dene," dedi. Bay Jones yavaşça yaşlı bir adama doğru yürüdü. Yaşlı adamın slot makinesine bozuk para attığını gördü. Aniden yaşlı adam "Merhaba" diye bağırdı ve slot makinesinden bir yığın bozuk para çıktı. O anda Jones yumuşak bir ışık saçan başka bir slot makinesi gördü. Düşünmeden o makineyi seçti ve oturdu. Aynı şeyi yaptı. Bir jeton aldı. Parmağıyla ovuşturdu. Makineye attı ve yüksek sesle "Merhaba" diye bağırdı. Aniden jackpot sesi duyuldu ve bir sürü jeton çıktı. O ışığın şimdi başka bir makineye geçtiğini gördü. İkinci parayı aldı. Aynı şekilde ovuşturdu. Yeni makineye attı ve "Merhaba" dedi. Yine jackpot. Bir garson gelip onu tebrik etti. "28.400 dolar kazandınız," dedi. Jones şaşkına döndü. Ne olduğunu anlamıyordu. Sonra ışığı tekrar gördü. Şimdi başka bir makineye geçiyordu. Yanında duran yaşlı bir kadın onu uyardı. "Oraya gitme." Ama Jones kimseyi dinlemedi ve ışığı takip ederek yeni makineye gitti. Üçüncü jetonu çıkardı, makineye attı ve yine sihirli kelimeyi söyledi. "Merhaba." Ve yine jackpot. Yaşlı kadın sırrı hemen anladı. Yakındaki makineye koştu ve aynı yöntemi kullandı ve o da jackpot'u kazandı. Kumarhane sahibi tüm bunları odanın köşesinden izliyordu. Uzun bir nefes aldı. O ana kadar Jones 29 kez jackpot kazanmıştı. Her seferinde aynı yöntemi kullanarak parayı ovuşturup makineye atıyor ve "Merhaba" diye bağırıyordu. Artık kumarhane sahibi endişelenmeye başlamıştı. Bu adam durmazsa tüm kumarhane iflas edebilirdi. O sırada yaşlı kadın Jones'a "Hangi makine bir sonraki kazanacak?" diye sordu. Jones ışıkla aydınlatılan makineyi işaret etti. Kadın hemen koşarak o makineye oturdu ve Jones'a teşekkür etti. Şimdi Jones daha fazla para almadan gitmeye hazırlanıyordu. Ancak bir personel onu durdurdu ve doğrudan kumarhane sahibinin ofisine götürdü. Sahibi büyük bir çanta dolusu para çıkardı ve Jones'a verdi. O "Ama bir şey söz ver, bir daha bizim kumarhanemize gelme," dedi. Ardından şoförü çağırdı ve Jones'u eve götürmesini ayarladı. Eve vardığında karısı kapıyı açtı. Onu görünce hemen sinirlendi, ona sertçe tokat attı ve elinden çantayı aldı. Ancak çantayı açıp içindeki para yığınını görünce Jones'un gerçekten kumarhanede büyük ikramiyeyi kazandığını anladı.